Merhaba Nehir. Bakın şimdi arkadaşlar, biz Nehir'e şöyle bir yumurta aldık. Bakalım hep birlikte açacağız. İçinde ne çıkacak? Ah, aa, dur bakalım Nehir, içinde ne çıkacakmış yumurtanın? Hadi aç bakalım. Aa, ama öyle olmaz ki. Bak şimdi bunun içinde neler çıkacak? Evet arkadaşlar, şöyle açmaya hala devam ediyoruz. Aç bakalım Nehir, tut. Tut, yardım et anneye. Aferin. Aç bakayım. Şimdi arkadaşlar ben bunu açayım. Evet ve açtık. Wow!
Baba.
Sürpriz yumurtamızın içinde şeker çıktı. Aa, yine şeker. Bir şeker daha. Bir tane daha. Ay, yine şeker. Aa, ne kadar çok şeker var. Bunda hiç oyuncak çıkmadı. Ama biz bunda oyuncak çıkacak diye almıştık Nehir'le. Şöyle minicik puzzle'lar çıktı. Çok güzel. Ve stikerler çıktı. Şöyle karakterleri gösteriyor ama bunların hiçbiri bize çıkmadı. Evet, şimdi şekerlerimi açalım. Evet, şimdi şekerleri döküyoruz. Dök bakalım. Evet çocuklar. Şöyle Nehir'in kutusuna bunları döküyoruz. Ve sonra bu şekerlerle Nehir'in bebeğine banyo yaptıracağız çocuklar. Daha fazla böyle videolar için takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ve videolarımızı beğenirseniz çok mutlu oluruz. Değil mi Nehir? Ama sen anneye hiç yardımcı olmuyorsun şekerleri dökmek için. Bak.
Aa. Nehir, arkadaşlara bay bay söyler misin? Evet arkadaşlar, daha fazla sürpriz yumurta açmak için takipte kalın ve yorum atmayı unutmayın. Hangi sürpriz yumurtayı merak ettiğinizi bize söyleyin ve Nehir size açacak. Ve içindeki oyuncakları merak ettiyseniz şu an bizimkinde sadece şeker çıktı. Belki diğer videolarda oyuncak çıkar. Bakalım. Görüşürüz. Bye. Nehir, bye bye söyle. Nehir, bana bakar mısın? Evet arkadaşlar, Nehir gördüğünüz gibi şekerlerle oynamaktan beni duymuyor bile. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hepinize teşekkür ederiz.